Ben yola çıkarken büyük isimlerle çıkmadım. Büyük isimlerle ilgilenmiyorum. Bana büyük isimler değil, bana büyük davaya inanmış isimler lazım. Nasıl bir Türkiye istiyorsak önce öyle bir Cumhuriyet Halk Partisi yapacağız. Türkiye'de demokrasi istiyorsak önce Cumhuriyet Halk Partisi'nde demokrasiyi kuracağız. Bütün adaylıkları üyelerle ön seçimle yapacağız. Kişilerin partisi değil, ilkelerin, tutarlılıkların partisi olacağız. Para yoksa bulunur, ordu yoksa kurulur sözlerine terk edecek umutsuzluk kendini. Artık bu partide genel başkanın ne zaman çekileceği, ne zaman istifa edeceği tartışılmayacak. Tüzükte yazacak. Tüzük diyecek ki genel başkan olduktan sonra ilk iki seçimde partiyi birinci parti yapamazsan gidersin. Gidersin. Bu Sayın Kılıçdaroğlu için de geçerli olacak, benim için de geçerli olacak. İlk iki seçimde birinci yapamayan gider. Artık millet C H P'nin genel başkanı ne zaman gidecek diye beklemeyecek. Tüzükte yazılacak, herkes buna uyacak. Biz ise ülkenin sorunlarını konuşacağız. Tarım konuşacağız, sağlık konuşacağız, sanayi konuşacağız. Hiçbir genel başkan şimdiden sonra iktidar yapamazsan gidersin diyen bir tüzük karşısında anlamlı oy kaybından söz edemeyecek. Artık Cumhuriyet Halk Partisi rakiplerinin karışma ihtimalinden, Bülent Arınç'la Tayyip Erdoğan'ın kavgasından, Abdullah Gül'le çekişmesinden medet uman bir parti olmayacak. Artık seçim meydanlarında ey muhalefet, ben birinci olamazsam istifa ederim, sen edebilir misin diye efelenen Recep Tayyip Erdoğan olmayacak. Çünkü efelenmeyi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü yapacak.